Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Backrooms haritası oynayacağız. Yanımda Eymen ve Ali Çınar var. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
arkadaşlar. İyi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Hemen başlayalım. Evet, başlayalım.
Aynen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu Backrooms'ta bayağı yaratık falan var, yani ölebiliriz.
Arkadaşlar adam,
O yüzden 64 tane elma aldık. Yemeğimiz yok yani o yüzden.
evet. Bir arkadaşlar bu map'te arkadaşlar adam kendisi yapmış hani yaratıkları falan yani mod falan.
Evet arkadaşlar, mod indirmedik.
Evet arkadaşlar.
Direkt haritayı yükledik. Böyle bir şey karşımıza çıktı.
Yeni ben bir yer buldum. Yeni ben bir yer buldum beyler.
Komut bloklarıyla yapmış.
Ne oldu?
Şimdi burada.
Aa, burada bir yer var. Gelin.
Evet.
Aa.
Evet.
Ne oluyor buradan? Buraya gel.
Aa, ses var, ses var, ses var.
O ses var evet.
Aa, harbi ses var.
Bir ses çıktı.
Ok var, ok gösteriyor.
Beyler gelin.
Oku takip edelim.
Aa, lan nereye gidiyorsun? Aa, ha.
Lan ne oldu?
Şey oldu lan daha demin.
Aha buradan. Buradan devam edeceğiz ama.
Ok buraya gösteriyor gelin.
Tam buradan gidelim. Ya ama burada bir şey yok.
Burada ses var ha.
Şu taraftan galiba.
Evet o.
Aynen.
Buradan gidelim.
Ben ses geliyor bir yerden ses gelip duruyor ha.
Harbi.
Harbi ya. Aha, burada bir şeyler var.
Uf, çok karma karışık bu arada burada.
Burada ne var ya?
Beyler ben sese çok yakınlaştım.
Ben de.
Aa, yanımda ses var.
Aha, şalter var, şalter var.
Aha! Hemen gel.
Aa, ne
Ne oluyor?
Aa, ne diyor?
oluyor? Aa, güç aktifleşti mi? Ne oluyor?
Yeniden tam böyle kalsın bu.
Yani böyle kalsın evet.
Tamam aynen. He, güç aktifleşti dedi. Öyle bir şey dedi.
Galiba öyle bir şey.
Evet galiba evet.
Yani çıkış kapısına yaklaştık mı demek? Ne demek bilmiyorum.
Hadi ama.
Yani güç kapısı açılmış olabilir.
Abi nereden gideceğiz?
Bilmiyorum ki.
Ulaşa vuramayız bu arada. Birbirimize vuramıyoruz şu an bu arada. Zayıflık var.
Evet arkadaşlar, zayıflık var.
Evet arkadaşlar bakın hatta şurada sonsuz bir de.
Evet. Şöyle gidelim. Burada yine bir işaret var evet.
Ok buraya gösteriyor evet.
Ama buraya gidilmiştik ya.
Bu geldiğimiz yer.
Belki şey olmuştur.
Tamam.
Aa ok değişmiş bu arada sanki.
Buradan gidelim tekrar.
Harbi lan sanki ok değişmiş.
Aa, ne oluyor lan?
Allah kamera döndü.
Spamlandım sanki.
Ay bakın beyler bak. Hemen hemen gel be hemen. Gel be.
Aa, burası bura değildi lan.
Ay bakını buldum ben.
Aa, harbi lan.
Burası bura değildi daha demin.
Bakın beyler adam şey yapmış. Bakın adam şey yapmış. Bakın beyler buradan gelirken şey oluyor bakın. Ok ters çeviriyor bak. Ben geliriz ya ok şu an böyle. Gelin.
Aa.
Aa, ne
Aa.
Buraya gelin bakın ok şey oluyor.
oluyor? Spamlandı.
Değişiyor. Ok değişiyor işte.
He, değişiyor.
Ya işte böyle yapmış.
Bak bu şimdi oldu.
Adam böyle yapmış.
He, o yüzden spamlıyoruz böyle.
Adam böyle yapıyor ya.
Spamlanıyor. Aa, gelin şuradan ilerleyelim burada.
Amca mantıklı bu arada.
Boşluk var.
Ha.
Harbi.
Evet, iyi yapmış. Aa, bayağı boşluk var burada.
Sen
Bu arada Ali Çınar canavar falan nerede? Yaratık var demiş.
Aga levellerde işte. Bu kanka bu demo ya. Bunda 2-3 level falan vardı galiba hatırlamıyorsam.
Aa, burada yerler var. Buradan ilerleyelim.
Ay o ne?
o ne lan öyle?
Bir şey var ha.
Aa, C'ye basılmıyor. Aa, C'ye basılmıyor. Aa, o ne? Aa, bir şey
Aha canavar vardı.
Allah.
vardı.
Aa canavar orada.
Yemin ederim bir şey vardı orada.
Aa orada bir şey yazıyor.
Varil var.
Bir şey yazıyor.
Varil miydi?
Hayır bir şey yazmıyor.
Almond Waiter.
Bu ne? Ama ödül hemen bakayım ben anlamına.
Herkes paylaşsın.
Bende anahtar var beyler.
Anahtar var bende.
Canavar hangi? Bu taraftaydı. Nereye gitti bu?
Bende anahtar var.
Beyler badem yemeğiymiş bu.
He. Aklıma şey geldi lan.
Bu ne bu arada bu?
Reza Floppa var diye.
Ha.
Abi benim oyun buga girdi, dur şöyle.
Şu içecek ne işe yarıyor bu arada?
Dur ya.
Bilmiyorum, galiba akıl sağlığımızı kaybetmemek için.
Herhalde. 3 tane çıktı değil mi?
Ben gelemiyorum. Benim oyun dur.
He, 3 tane vardı.
Benim oyun buga girdi ya. Ben gelemiyorum.
Herkes bölüştü işte.
Bende anahtar vardı orada.
Şu an benim oyun bayağı buga girdi. Ben ters ters sürüyorum şu an. W falan basmıyor.
Allah Allah.
Devam edelim.
Sen
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz tekrardan. Şimdi.
Evet, Ayşe ben şu an
Aa, şurada bir yer var.
harbi. Ama buraya gelmiştik sanki. Yo.
Oğlum biz niye ikide bir geldiğimiz yöne doğru gidiyoruz?
Allah Allah ya.
Gidelim biraz şöyle gidelim ya.
Evet, ben yine şuraya ben şuradan gideyim. Ben farklı alan gideceğim beyler.
Kafam karışıyor.
Tamam. Cidden ya. Burada ne varmış sağda? Boşluk gibi bir şey var. Allah Allah. Burada bir şey yok ki.
Beyler hadi lan bu şeyim.
Aa, o ne lan?
Arkandayım bu arada.
Badem suyunun olduğu yerdeyim ben şu an.
Ha, burada canavarı gördüğümüz yer değil mi?
Hı-hı. Aa, orada bir şey mi oldu? Ha, yokmuş.
Burada bir şey yok ki. Sadece varil var. Dur dur.
Böyle de badem yemeği var ya. Akıl sağlığını kaybetmemek için galiba.
Ben varili aldım bu arada.
İyi güzel al. Araştırayım biraz daha ya.
Ne yapacağız?
Ya, oka bakayım.
Ama daha kesiliyor ki burada.
Hı. Şu taraflara bakacağım ben.
Allah Allah.
Ben de.
Nereden gideceğiz ya?
Allah'ın
Bence o odaya tekrar dönelim. Başka yere spawnlanalım. Gelin şuradan.
burada giriş.
Buradan giriş. Giriş buradan oğlum.
Bir şey baktım ben.
Bak şimdi değişecek bu.
Ha,
Evet hop.
Aynen.
gelin.
Aba değişti.
Tamam, buradan ilerleyelim o zaman. Gelin beyler buradan gidelim isterseniz.
Ay ay bundan alayım aynen.
Aynen, buradan ilerleyek.
Buraya hiç bakmadık.
Farklılık olsun.
Buradan gelin şöyle. Buradan. Oğlum. Vallahi labirent. Aha burada bir şey var.
Aha, kapı var.
Aha.
Ama bu.
Ha, üst kata geldik lan.
Aa, bu K değil ki ama. Ne ya? Neyse buradan geçelim.
O bu ne?
Bilmiyorum ki. Garip baya.
Bilmiyorum. Mahzer gibi bir yer.
Bende anahtar var da bir işe yaramadı ki.
Oo.
Oo. Oh. Oy.
Şurada bir şey gördüm bu arada.
Nerede?
Ben de.
Ya, içeceğim bu arada bunu.
Siyah bir şey var bu arada. Tam ben de içeyim.
Ben sonra içeceğim belki bir şeyler yerim.
Aa şişe de gitti bu arada.
Ha, direkt gitti.
Kalsın ben ellemeyeyim ya.
Nereye geldik böyle ya? Abi.
Aklıma oyun portalın şu portal videosu geldi.
Ha.
Var ya bura bildiğin labirente.
Evet ya vallahi ben şimdi belki ilk kere hiç sevmiyorum.
Bu arada burada samanlar var. Yemeğimiz biterse ekmek yapabiliriz de crafting table yok.
Evet.
Ben bir şey buldum, gelin. Yeni tripodlarının acil.
Ne lan?
Bu ne?
Bu ne?
Aa, bu adam bu ne?
Kır kır. Kıramıyor mu? Ha dur.
Aa, aldım ben. Ne yazıyor burada?
Oku bakalım.
Burada 2 gün.
Bu ne ya?
Burada ne yazıyor lan?
İsmi.
Ay sen oku bakalım.
Ne diyor? Ben okey.
Lan atamıyorum.
Aa doğru doğru doğru. Atamıyorum bunu, o sıkıntı.
Dur ne yazdığını. Burada 2 gününüz var diyor.
Bir dakika lan.
Dikkatli olun diyor. Bir tane şey diyor. Canavar beni buraya hapsetti ve öldürdü. Aha. Bu son notlarım. Bu ne lan?
Ya, ya ben kırdım, ben kırdım ya.
Ha buraya kırma kırma. Kırma buraya.
Kırılıyor diye mi baktım da. Ya gelin.
Be gelsenize bir yanıma.
Şey diyor. 2 gününüz var diyor.
İki günüm yok.
O bu ne burada?
Yoksa siz de öleceksiniz diyor.
Şey.
Be yanıma gelsenize bir.
Geliyoruz.
Heh.
Geliyoruz geliyoruz.
2 gününüz var. Canavar sizi öldürecek.
Gel şu tarafta bir şey var galiba.
İyi gün var.
Harbi lan o ne?
Baya bu şey gibi. Broken Split tarzı bir şey galiba bu.
Evet.
Mahzer yer harbi yok.
Buralar çok garip. Aa, çarpı var. Aa, çarpı diyorum.
Aha.
Burada sanki bir tane Venom gibi bir şey buraları şey bırak.
Evet böyle ince bir şey. Aa orada bir şey var. Beyler ben ok buldum burada.
Geliyorum ben de.
Ok buldum bir tane. Gelin beyler.
Ali Sadi sen de gelsene bize.
Geliyorum.
Ok var bir tane.
Bende eşya çerçevesi var.
Buradan gidiyoruz galiba aynen.
Kafam yanıyor şu an. Beynim yanıyor. Nasıl bir yerdeyiz?
Orada kim vardı, ben yanlış mı gördüm? Ha, yokmuş.
Ok buraya gösteriyor yerim beyler. Kapı var burada.
Aha.
Ciddi mi? Aha.
Canavar vardı. Şaka yapmıyorum, oradan canavar geçti.
Bir videoda görürüz.
Gelin şöyle.
Bak canavar şu koridor.
Arkadaşlar bu arada videoyu
Bak şu an benim olduğum koridor. Böyle gitti.
Ha. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz yani part 2'sini atabiliriz.
Like atmayı, abone olmayı. Evet arkadaşlar.
Aha bu ne lan?
Bir arkadaşlar özel teşekkürler.
Yani denize bağlı da bu ne bu arada?
Varile bakacağım ben. Dürbün var. Dürbün aldım.
Al bakalım.
İksir var burada da yine. Burada bir sandık var böyle. Kırıyorum ben bunları. Belki bir işe yarar.
Ben oturuyorum şuraya. Aa oturun şöyle olmuş. Ya ben kırıyorum.
Kırdım bunu da.
Ben iskele ne lan?
İskelem var, evet benim de var.
Güzel öyle bir şey.
Gelin beyler. Gidelim buradan.
Gidiyoruz.
Allah Allah çok garip ya.
Prismarin garip.
Ama map güzel ama map güzel ya.
Sağ taraftan yok, sol sol oradan gidiş.
Ben map soldan gidiyorum.
Tamam.
Haydi.
Hocam
Ne yapsak? Gelin sağdan gidelim ya.
Aynen ya sağ.
ben sağlak ol. Aa, kapı var.
Aha. Vallahi doğru tam.
Aa sağ.
Ah!
Aha.
Ne oldu? Lan nereye gittik?
Oo. Hayır ya. Veya ben kovalamacı olacak.
Hayır
Kovalamacı.
Yo.
ya.
Ay.
Aa harbi olabilir bu arada. Ben Ali sen de F5 bassana, arkada bir şey var mı?
Ya çok belli.
Bakayım. Yo, arkada bir şey yok.
Gözükmüyor, evet.
Allah Allah, ne oluyor ya? Aha burada ne var lan?
Bu ne? Bu ne böyle?
Oğlum parkur mu ne lan bu böyle?
Buradan başlıyor.
Parkur değil ki bu. Bildiğin labirent bu.
Şu tarafa doğru gidelim.
Hayır ya, düştüm.
Şu merdiven olan yer var ya.
Buradan gelin buradan.
Hop. Ben düştüm.
Yok işte ya, zıplayamıyorsunuz.
Ha, ben zıpladım oraya.
Bu arada meşale falan yok ya, çok karanlık oynuyor.
Ben de düştüm. Neyse.
Evet ya.
Şu merdiven olan yere gidelim de.
Mesela korkuyor zaten kanka.
Aa ben gittim nerede? Aa ben geldim.
Ya ben geldim. Ben geldim.
Ben de geldim. Biraz sarı yün.
İyi lan, ben o kadar zor değilmiş ya. Güzel oldu.
Aa burada hiçbir şey yok ki.
Nasıl?
O zaman şu taraf.
Allah.
Aa, şurada bir şey gördüm. Kapı var orada.
Evet.
Koş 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 koş.
Koş koş.
Ne? Şifre çözeceğiz galiba.
Haydi.
Hayda oy. Ama aslında burada bir şey mi yazıyordu?
Bir dakika.
Yo. Burada bir şey yazmıyor.
Burat evet, ne?
Bu açılmaz mı? Şey yapalım o zaman.
Ben kapıyı kırayım da öyle koydur.
Allah.
Ben kapıyı kırayım.
Aa ben geçtim beyler, gelin. Aha vallahi bir şey var orada. Vallahi bir şey var.
Aha! Harbi bir şey vardı. Son saniye.
Üstünde bak.
Dur.
Ne o? Oğlum kapıyı mı unuttu?
Bilmiyorum. Bence yeni seviyeye geldik.
Aha!
Ben kapıyı ama kapıyı kırdım.
Nereye geldik?
Aa! Ananı Aa, bu ne?
Ne oluyor?
Bu ne?
Bu ne bu ne?
Öldün diyor. Lan bu ne? Oğlum.
Aa.
Beyler.
Ben tekrar buradan başladım.
Kalp krizi geçiriyordum.
Of. O neydi o altıma?
Arkadaşlar bu ne? Aklım oynadı var ya.
Tövbe estağfurullah.
Aha vallahi orada.
Geldik yine.
Aa bu ne?
Ha gitmiş. Gitmiş gitmiş.
Burada mı?
Gözükmüyor.
Ne yapacağız?
Acaba kaçacağız mı?
Ali sen daha demin Aa
Aa, burada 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 burada.
Orada.
Geliyor.
buradaymış.
<laughs> Ay satayım.
Kaçın kaçın Ah, hayır. Ne bir şey lan bu?
Ya çok tipsiz harbi ya.
Harbi.
Ben acaba geldi lan maden suyu içmiş acaba? Dur bekle, ben şu an kaçacağım, bekleyin.
Ah lan bu ne?
Ya ben keliyim ya.
Oğlum ne diyor? Lan ne oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Ya tekrardan buradan başlıyoruz.
Her gün ölünce tekrar başlıyor bu arada. Birisi ölünce tekrar başlıyor.
Bir dakika beyler, o gelince etraf değişiyor. Onu fark ettim.
Evet bu arada. Başka bir evrene spawnlanıyoruz lan.
Aha.
Kaç kaç.
Kaç kaç kaçış var.
Allah Allah.
Kaçın beyler.
Kaçın kaçın. He, kovalamaca bu. Öyle bir şey.
Ha oğlum.
Sağa sola bakın da. Geliyor mu?
Yok yok, burada bir şey yok.
Ya burada.
Yok yok, şu an gelmiyor galiba.
Evet.
Bilmiyorum ama.
Vallahi garip ha etraf. Arkadaşlar çok fena sardı.
Evet.
Oğlum altıma sıçtım ya.
Allah.
Çok korkunç biliyor musunuz mu?
Aysel.
Ben çekelim keşke ya.
Ha bu ne lan? Gelin beyler. Bu ne?
Ah.
Allah.
Atlayak mı? Atladım.
Bu ne lan?
Bu ne?
Bu ne be?
Bu ne beyler? Arkadaşlar bu ne?
Bu ne?
Bu göz mü bu ne?
One block gibi bir şey.
Tuvan Blok. Tuvan Blok'a hoş geldin.
Beyler şurada kapı var.
Evet, o kapıya doğru gidelim.
Ama çok garip lan, çok iyi.
Güzel öyle.
Harbiden mahzer gibi bir yere.
Çok güzel yapmış ya. Aha.
Ananı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan! Kapı kapandı. Hayır.
Lan.
Lan ne oluyor?
Hayır hayır, buraya gelin. Acil gelin buraya. Yemin ederim. Oğlum kırın şurayı.
Nasıl geleyim?
Ya şey gel, seyirci moduna gir, seyirci moduna gir.
TP mi atayım?
Ali gibi ya, burada bir şey var.
Lan. Vallahi bir şey var.
Oğlum en geliyor, en
Bu ses ne ya? Oğlum ne?
Bu ne beyler?
Kaç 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 kaçıyorum.
Kaç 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 kaç. Arkamızdan rahat kesin bir şey kovalıyor şu an bizi.
Abi o sesler neydi ya?
Çok korktum
Var ya beyler,
Kapı var yine.
bu arada.
siz gelmeden önce birisi bana jumpscare attı bu arada.
Çok, çok fena korktum.
Yemin ederim. Sen lan ne oluyor?
Ne oluyor?
Bu ne?
Lan ben dünyadan düştüm. Ya
Abi birinci geldik.
Beyler
aha.
Abi
level 1. 1.
Ha daha yeni başlıyoruz ya.
Asıl olaylar şimdi başlıyor.
The cable yazdı adam.
Ben bu Backrooms haritasını biliyorum.
Ne?
Abo.
Burada ışıklar gitti mi nane yiyoruz kısaca.
Fena. Harbi bu arada.
Abo ben bittik o zaman.
Bize bir şey saldırıyor. Burada bir şey var bu arada.
Ben pek bilmiyorum ki.
Bu ne? Üst kata çıkıyor bura.
Aa ben bu haritayı biliyorum.
Kapı var. Aha sağ mı sağ, sağ mı sağ mı?
Aa evet.
Haydi sağ mı sol mu beyler?
Ok bu solun işareti diyor.
Fark etmiyor ki. Aa bu ne?
Sol diyorum abi.
Gelin beyler.
Ben sağa gireyim bakayım, sağda ne var?
Tamam bu Ali Çınar.
Ben sağda aynı, sağda aynı.
He sağ. Aa.
Ha.
Hemen. Hemen.
Ne?
Bir şey var.
Devamı yok ki burada.
Evet bana enerji bar verdi bana.
O ne lan?
Bilmiyorum vallahi öyle bir şey bakın elime bakın şöyle bir şey.
He o kitap ya.
Bakayım bakayım.
Ne o? Ne yazıyor? Aa burada ne var?
Ayrı mekan değil ki oğlum, enerji bar yazıyor direkt.
Aa burada kapı var. Gelin.
Üst kata çıkıyor, gelin.
Allah.
Aa bu ne?
Bu ne?
Bu bir şey var burada.
Canavar sandım.
He
Ne oldu be?
Elektrik odasıymış.
elektrik odası.
Aç aç.
Açın bunları.
Adı şu şey yazıyor.
Açıyorum oğlum. Aa ne oluyor?
Power Generation yazıyor.
Güç verdi.
Diğer tarafa bakalım mı? Aa ışıklar gitti.
He ben açıp kapatıyorum.
Ha. Hadi yapmasana ki.
Ne oluyor?
Şu an ışıklar kapalı.
Aa şey var, Warden'ın asker değil ya.
Ne?
Oha saklan diyor lan burada.
Nerede?
Vallahi saklan diyor.
Işıkları kapatıp burada saklanacağız.
Orada bir şey var.
Saklan saklan.
Orada bir şey var. Oğlum orada bir şey var. Hadi gel buraya.
Saklanın oğlum ya.
Gel gel gel. <laughs>
Beyler. Beyler tipi beyler tipi gülüyor beyler böyle siyah bir şey böyle gülüyor.
Oha. Arkadaşlar ne oluyor?
Böyle ağzı kapkaranlık var. Ağzı beyler durun ben.
Bu Warden'ın şeyi değil mi lan?
Ben gidiyorum.
Evet Warden mı var lan burada?
Bak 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 orada bak orada. Orada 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 orada.
Ne oluyor?
Orada orada.
Nerede oğlum, görmüyorum.
Nerede?
Yok ki burada bir şey. Ya Çınar atma ya.
Oğlum valla orada bir şey vardı. Yemin ederim orada bir şey vardı.
Aa burada bir şey var. Beyler bence. Aha burada var.
Gel.
Aa o ne? Kaç kaç kaç. Saklanacağım.
Oha.
Aynen öyle. Aha.
Neredeyim ben?
Ne?
Tekrar başla, tekrar başla.
Aa burada başladım.
Ben bir sene tekrar başla, bir sene tekrar başla.
Arkadaşlar anladım ben. Bak
Bir kalbim var bu arada.
ara sıra şey gel. Aha vallahi orada.
Beyler.
Ara sıra geliyor bu. Ara sıra geliyor. Ondan sonra saklanmamız lazım yani.
Başladık.
Şimdi saklanacağız.
Kapıyı açtım mı?
Beyler birisi buraya saklansın.
Ben buradayım.
Ben de buraya saklan.
Şu an ben de buradayım.
Geldi geldi, kapat.
Aa vallahi var. Of ya. İçime girdi. Ne yapayım oğlum? Pardon ya, özür dilerim Ali Ser.
Ben başlıyor, başlattım.
Ali Ser özür dilerim.
Başla başla.
Bir şey olmaz lan oğlum. Bas bas bas. Herkes aynı odada kalabiliyor galiba.
Ali Ser gel. Lan birisi gelsin buraya.
Geldi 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 geldi.
Geldi.
Tamam geldi geldi. Ben saklandım.
Burada. Kedini yedim kedini. Kapıyı kapat.
Saklandım.
Kapıyı kapat.
Ben saklandım.
Ne oldu?
Tam gitti galiba.
Gitti mi?
Gitti. Gitti evet. Ara sıra geliyor.
Geldi.
Ben gel geldi geldi.
Ay geldi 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 ya.
Ya burada iki tane var.
Oy. Hayır ya. Hayır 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 hayır.
Git kapının önünde.
Hayır.
<laughs>
Hayır ya. <laughs> Hayır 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 hayır.
Kaç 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 ben kaçıyorum.
Ben de kaçtım.
Gel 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 gel. Ben saklanıyorum yere.
Yardım.
Hayır geldi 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 ya.
Gel gel aç.
<laughs> Kaç kaç.
Oğlum ya. Oy.
Kapat.
Oğlum. Korktum.
Bas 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 bas.
Eminim bayağı lagı var bu arada. Ne yapacağız?
Lan.
Lan kapı.
Lan.
Lan. Durun bekleyin, durun ben sakin olun.
Tablolara bakın. Tablolarda olabilir.
Alır.
Yo.
Belki böyle masanın altına bakın, masanın altına bakın.
Oğlum nereye?
Tam canavar gelmiyor zaten.
Ben kırıyorum bunları bakayım belki. Benim plakları kırmam. Ben plakları kırıyorum. Ben plakları masaya kırmışlar yapacağız.
Al çalar kovalar.
Abi bu ne? Bak key var, burada key var. Ben anahtar aldım.
Anahtar.
Ha.
Key var burada. Şimdi ne yapacağız burada?
Oğlum canavar gelmesin. Lan geldi.
Geldi.
Ha. Nerede hırri? Abi şimdi buna mı uğraşacağız ya? Of.
Geri döneceğiz galiba.
Oğlum ben de sana kısım. Ben de yok, bende yok. Hemen beyler.
Heh.
Allah.
Gel gidiyoruz.
Bu ne lan? Hayır.
Aynı yer.
Tabii ben anahtar duruyor. Çünkü bunu açacağız galiba. Anahtar yer var mı burada?
Tamam şimdi diğer taraf.
Lan duruyor aşkım bunu. Heh.
Heh, tamam.
Ha ben anahtar ben buraya şey. Oğlum kim aldı her şeyi ya?
Gelin.
Ne? Aa, Instar istiyor yine.
Kapı var burada.
Instar bu mu oldu lan? Ölürüm. Evet böyle galiba Instar bu galiba.
Ha.
Hayır hayır
Lan burada adam vardı. Adam vardı.
Beyler key koydum açıldı bu arada. Key koyup aç.
Oraya çıkmamız lazım.
Benim beyler bende şey var, bende şundan vardı. Ben de bir tane iskele koydum ben.
Ha bende de var.
Ben şeyden şey dızmışım şu tonellerden.
Aa keşke alsaydık lan.
Dur lan bakayım ben, bakayım ben hala var mı bakayım ben mi?
Buradan giriliyormuş.
İyi lan beyler bende var lan.
Bende varil falan var. Cam var bende.
Dur koyayım. Ama koyamıyorum oğlum dur ay sen çeksene. Heh.
Heh. Nasıl gireceğiz oraya?
Oğlum o kadar sana nasıl geldi bu arada?
Ara sana dızalım azıcık. Şu kaçıyorduk ya, onlara dızalım.
Beyler beni bir hareket ettirmeyin.
Sen şu an öyle kırabiliyor musun?
Kırıyorum.
Ya kır lan.
Hareket ettirmeyin beni.
İyi, tamam. Ben al enerji bar şeymiş lan, bana hız veriyormuş. İyi lan.
He.
Sarmadı iki de buraya. Aa kırdı lan, harbi kırdı geldik.
Oğlum burada adam varmış.
Nerede? <gasps> O altımı.
Ben varım lan burada.
Aa! <laughs>
Beyler bir saniye.
Ali sen Ali.
Aa kırdım lan.
Versene.
Bu kim lan?
Bakayım az bakalım. Ha, koy bakayım.
Oğlum açamıyorum ki.
Koy koy koy.
Bakın.
Nerede lan?
Oğlum yüzümde var ya.
Ha. O hiç belli olmuyor, hiç belli olmuyor o yüzünden gene. Aa niye?
Yani.
Öyle olmuyor.
Bir şey yokmuş. Yani o görüntü amaçlıymış.
Yani
Nelerden gideceğiz?
Ali yiyin. Ve o kupur beyler yiyin beyler yiyin. Yiyin. Hemen gel buraya. Bak Eymen bak burada, bak yol var burada.
Ha.
Ali sen.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Backrooms'ta bayağı korktuk, eğlendik. Gerçekten bayağı korku dolu bir video oldu.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Ha, koyayım.
Görüşürüz.